Reşat Halife. Ben Latin harfleriyle yazıyorum ismini. Reşat Halife. Bu kişinin isminin, soy isminin sayısal değeri 1230 yapmaktadır. Yani eğer şey yaparsanız, etkilendiği bir çeviri okuyan kişiler bunu bilmektedir. Ve Reşat Halife 19 Kur'an'ın 19 temelli mucizesini keşfetmiş kişi. Doğum tarihi 19 Kasım 1935. 19-11-1935. Ölüm tarihi 31 Ocak 1990. Evet, şimdi keşfetmiş olduğu mucizede ne vardı? 19. sure toplam 798 tane başlangıç harfi içeriyor. Şu iki tarih arasında toplam 19.798 gün bulunuyor. Evet, 19.790. Reşat Halife yeryüzünde toplam 19.798 gün yaşadı. Şimdi size başka bir şey söyleyeceğim. Bununla kalmıyoruz. 19. sure dedik değil mi? Başlangıçlı sureler Bakara suresinden itibaren başlar. Hurufu mukatta başlangıçlı sureler. İkinci sure yani Bakara. Hepsini yazmayacağım buraya. Bakara suresi, Ali İmran suresi. Tamam. Böyle dördüncü sure başlangıçlı değildir mesela. 5, 6. sure değildir. 7. sure Araf suresi. Böyle gidersek geldiğimiz zaman en son 19. sure Meryem suresi. Evet, Meryem suresi. Bu sureler örneğin Bakara 286 ayettir. Meryem suresi. Bakara suresi. İşte dur bakalım. Videomuz çok profesyonel oluyor. <laughs> Hemen söyleyeceğim sizlere. Bakara suresi 286, Ali İmran 200, Araf suresi 206. Aradaki surelerin hepsini yazmıyorum. Siz de kontrol edebilirsiniz. Meryem suresi de toplam 98 ayetten oluşuyor. Tamam. Bu ayetlerin toplamı 1327 yapmaktadır. Şimdi nereye varacağız? Reşat Halife 1230 sayısal değere sahip. 19 <coughs> çok yaşayayım elhamdülillah. Hayatı ve ölümü Allah kontrol ediyor.
1230 sayısal değeri sahip 19 mucizesini buldu dedik. Meryem suresi ile ilgili bir hayatıyla ilgili bir ilişki gördük burada. Tam olarak 19.798 gün yaşamış. 19. sure Meryem suresi 798 başlangıç harfini oluşuyor dedik. Ve 19. sureye kadar bu başlangıç harflerini oluşturan surelerde toplam 1327 tane ayet bulunuyor dedik. Peki ölüm tarihine gelelim. 31 Ocak 1990. 31 Ocak 1990'a lütfen hesap makinesini şöyle yazın. 31 01 1990. Hesap makinesine şu yazmış olduğunuz rakam 31 milyon 11 bin 990'dır. Peki bu sayı nedir biliyor musunuz? Bu sayı şudur. Bu sayı şudur. 19 çarpı 1230 çarpı 1327. 31 Ocak 1990 tarihi 19 çarpı 1230 çarpı 1327'dir. 1327 bu başlangıç harflerinin bulunduğu, bu başlangıç 19. surede dahil olmak üzere başlangıç harflerinin toplam ayet sayısıdır. 798 bu 19. suredeki harf sayısıdır. Ne demek istiyorsun? Ne anlatıyorum? Hayatı ve ölümü kontrol eden evrenlerin Rabbidir. Biz bir gün ne fazla ne de eksik yaşamayacağız. Her şeyi o kontrol etmektedir. Herkese esenlikler dilerim.